Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah devamını getirsin, mahcup etmesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bizim yaptığımız o Cibali Alibeyköy arasındaki hat açıldı. İstanbullara hayırlı olsun.
Biz yaptık anlayışına gelmiş olmaları sevindirici. Gerçekten biz yaptık. İstanbullu olanlar bunu keyifle söyleyebilirler. İster AK Partili olsun, ister e, diğer partilerden olsun. Anlıyorum, kıskanıyorlar.
İstanbul'da iki bin yirmi birin ilk tartışmasının adı tramvay. iki bin on altıda ihalesi yapılan, iki bin on sekizde açılacağı önceki belediye başkanı Mevlüt Uysal tarafından söz verilen ama bitmeyen, iki bin on dokuzda seçimden birkaç gün önce test sürüşü yapılan tramvay hattı iki bin yirmi birde açılabildi. AK Parti biz yaptık dedi, İmamoğlu yanıt verdi.
Bitiremediler. Geldiğimizde durmuş bir proje aldık. O bahsettiğim yüzde elli beşlik kısmını yaklaşık bir yılı biraz aşkın sürede pırıl pırıl bir şekilde yapıp İstanbullulara kazandırdık. Sadece bir nokta üç kilometresinin tekrardan söküp yıkıp yeniden yapmak zorunda kaldık. Yanlış yapılmış bir hattın o bölümünü.
Sayın Kılıçdaroğlu ile birlikte bu Millet İttifakı'nı kurmasaydık, bugün bu hizmet kaça mal olmuş olacaktı? Bitmiş olacak mıydı?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Akşener ve C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ile birlikte bindi tramvaya. Millet İttifakı'nın fotoğrafına AK Parti'de bu fotoğrafla ses yükseltti. Biz zaten yapmıştık, hat iki durak eksik açıldı dedi.
Buyurun, on dokuz Mart iki bin on dokuzda o dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mevlüt Uysal ve yanındaki bürokratlarla beraber hattın test sürüşünü yapıyor. Bitmemiş hattın test sürüşü yapılabilir mi? Bu kadar basit.
Neden açılamadı peki?
O dönemde niye açılmadı? Birkaç tane hat daha vardı. Mesela Mecidiyeköy, Mahmut Bey metro hattı, efendim Ali Beyköy bu hat. Bunlar açılmadı. Seçim dönemi açmayalım diye arkadaşlar bir etik değerlendirmede bulundular. Seçim dönemi açılmak, seçim dönemi hani açılışlar yapıyorsunuz anlamında bir değerlendirme yapılmasın diye. Yoksa o gün bu hat çalışabilecek fonksiyonlara sahip bir hat.
Bunların nasıl test sürüşü yaptığını anlatacağım ben size. Ya inanın Nasrettin Hoca fıkrası gibi ya. Bir kere on dokuz Mart'ta yapılıyor bu. Neden? otuz bir Mart'ta ne var? Seçim var. Elektrik yok. Trafo yok. İstasyon yok. sekiz yüz metre ray döşenmiş. İki tane vagon getirmişler. Test sürüşü diye görüntü vermişler. Sonra oradaki vagonları tekrar Bursa'ya götürmüşler. Çünkü vagonlarda da eksik var.
Bir tane proje yaptınız mı? Bir tane metro proje ihalesine çıktınız mı? Sizin vasıtanıza soruyorum. Yarım kalan, yarım kalan bir metro yok. Süreci devam eden metrolar var.
Soruya yanıt verdi İ B B Başkanı. Beylikdüzü metro ihalesi bu yıl yapılacak ama ihaleden çok proje, kaynak ve sonuç daha önemli dedi, örnek gösterdi.
Mahmut Bey Esenyurt hattı. Evet, ihaleyi yaptılar iki bin on yedide.
Çivi çakılmadı. Daha ötesini söyleyeyim mi? Projesi yok. Finansmanı da yok. Ama şimdi finansmanı da bulduk. Alkışlamayı öğrenmeliler ve alışmalılar.